Enpara.com üzerinden döviz veya dolar hesabı nasıl açılır, bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Vadeli ya da vadesiz türünden döviz hesabı açmak isteyen kullanıcılar internet bankacılığı ya da mobil uyumlu cep şube uygulaması üzerinden işlem yapabilir. İnternet bankacılığı sistemine erişim sağlamak için finansbank.enpara adresi kullanılabilir. Bu siteye giriş yaptıktan sonra sayfanın sağ üst köşesinde bulunan menü seçeneğinden bireysel ya da kurumsal seçim yapıldıktan sonra TC kimlik numarası ve şifre ile sisteme giriş sağlayın. Sistemdeki menüde yer alan hesaplar bölümünü kullanarak yeni bir döviz hesabı açılışı yapılabilir. Döviz cinsinden vadeli mevduat hesabı açılışı yapmak için uygulamada yer alan menüden hesaplar seçeneğine tıklandıktan sonra yeni hesap aç ve vadeli hesap seçenekleri tercih edilmelidir. Açılmak istenen döviz hesabının para cinsini, yani dolar veya euro, açılış ödeme tutarını ve kazanılacak faiz tutarını belirledikten sonra onay verilerek hesap açılış işlemleri tamamlanır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.